Yasal değil belki ama dürüstüm bak. Sokağın çocuğuyum her virajda bir tuzak. Korsan taksi evet ama niyetim temiz. Rızkımı alırım hayat bazen böyle çiz. Saat 17.40 gündüzdü hala. Açtım camı sigaramla dert ortaklığa. O bindi dünya sessizliğe sustu. Göz göze geldik içimde fırtına kustu.
Dudakları kıpırdamadı ama içim yankı. O an anladım bazı kadınlar farklı. Burnu duygu gibi varlığı ince bir çizgi. Konuşmasa da içimde yankılanır gizli. Yanaklarında iz vardı belli bir acı. Ama güzelliği zamanın bile karşısında savcı.
Adını sormadım soramadım belki, çünkü ben o anda çoktan geçtim ki.
Benim adım korsan taksi. Yollar uzun ama içim başka sanki. Sen bindin kalbim indi. Yolculuk kısa izin derindi. Sen geçtin ben kaldım geri. Bir bakışın aldı benden beni. Ne ad sordum ne de numara ama hala alıyor nefesimi. Benim adım korsan taksi. Yollar uzun ama içim başka sanki. Sen bindin kalbim indi. Yolculuk kısa izin derindi. Sen geçtin ben kaldım geri. Bir bakışın aldı benden beni. Ne ad sordum ne de numara ama hala alıyor nefesimi.
Her koltukta bir hikaye ama sen başkaydın. Sadece bir yolcu değil içime açılan bir yangındın. Sustun ama ben duydum seni içimle. Sanki tanışmış gibiydik bir geçmişin derinlikle.
Sokak lambası titredi o an. Güneş batmıyordu ama içimde akşam.
Radyoda sessiz bir bit çalıyordu ama senin varlığın hepsinden fazlaydı, sarsıyordu.
Ben korsandım sen hayal. İkimiz de kimsesizdik o an o hal.
Arabanın içi sanki başka bir gezegen. Sen inince ben hala dönüyordum deli.
Benim adım korsan taksi. Yollar uzun ama içim başka sanki. Sen bindin kalbim indi. Yolculuk kısa izin derindi. Sen geçtin ben kaldım geri. Bir bakışın aldı benden beni.
Ne ad sordum ne de numara ama hala alıyor nefesimi. Benim adım korsan taksi. Yollar uzun ama içim başka sanki. Sen bindin kalbim indi. Yolculuk kısa izin derindi. Sen geçtin ben kaldım geri. Bir bakışın aldı benden beni. Ne ad sordum ne de numara ama hala alıyor nefesimi.
Ben taksimetre değilim, kalbim ölçmez. Yasal değilim belki ama hislerim gerçek. Korsan dediler. Ama o gün ben sadece bir adamdım ve sen sadece bir kadın değil, bir yolculuğun şiiriydin.